Sakarya Hendek'te 7 kişinin hayatını kaybettiği havai fişek faciasına ilişkin davanın ikinci duruşmasından ara karar çıktı. Tutuklu yargılanan 5 sanıktan biri adli kontrol şartıyla tahliye edildi.
Tam 5 gün boyunca tanıklar, müştekiler ve sanıklar 100'den fazla kişi dinlendi. 15 Mart'ta başlayan havai fişek faciasının ikinci duruşması 19 Mart'ta tamamlandı. 3 Temmuz 2020'de Sakarya Hendek'teki bir havai fişek fabrikasında patlama olmuş. O faciada 7 kişi hayatını kaybederken 127 kişi yaralanmıştı. Patlamaya ilişkin açılan ve aralarında fabrika sahibinin de olduğu 5'i tutuklu 7 kişinin yargılandığı davanın ikinci duruşmasının 5. oturumu Sakarya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Pazartesi gününden bu yana sanıkların ve müştekilerin beyanlarını dinleyen mahkeme heyeti, sanık iş sağlığı güvenliği uzmanının adli kontrolle tahliyesine, diğer tutuklu sanıkların da bu hallerinin devamına karar verdi. Duruşma ise 10 Haziran'a ertelendi.